Menzilinizi, performansınızı arttırmak istiyorsanız bakın bugün yaklaşık çekiyor musun?
Performans arttırıcı krem. <laughs>
Bu hızlarla burayı çıkmanın imkanı yok.
Normal şartlarda değil mi?
İmkanı yok. Burayı çıkıyorum ben 7, 8, 10. Maksimum 10.
Şu anda kaç gösteriyor senin mesela?
40'la rampa çıkıyor. <laughs>
Şu an ekranı göremiyorum ama.
Bak ekranı göster. 40'la rampa çıkıyoruz.
Yok, biraz parlıyor ya, fosforlu ya ışık.
Aa.
Yani neyse 40'la şu an çıkıyor. Normalde 7 ile mi çıkıyordun orayı?
7, 8. <laughs> Onu görmüyordu.
Tek başına mı, iki kişi mi?
2 kişi.
İki kişiyle 8 ile çıktığımız yeri şu an 40 gösterebiliyor yani. Ama
Hız çok iyi. Yalnız hızı çok arttı bunun. Göstergeye bakma ya. Gösterge 40 göster, 44 gösteriyor ama hızı çok iyi ya.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Bursa'dayız. Regal Raptor K5 elektrikli aracımıza LiFePO4 pili takıyoruz. 72 volt 105 amper bataryamız. Bugün ikinci taktığımız pilimiz. Şurada Mehmet abim uğraşıyor sağ olsun, hemen yardımcı oluyor. Burada önce jel aküleri sökeceğiz. Sonra LiFePO4 bataryamızı takacağız. Bataryamız ortalama 10 sene ömürlü. Ne diyordum lan ben? Oruçtan kafa gitti arkadaşlar. Pilleri söküyoruz.
yani
Değiştiriyoruz arkadaşlar.
Regal Raptor'a 105 amper LiFePO pil takacağız ya.
Evet. Bu şekilde. Takmaya başladık şu an. Mehmet abim sağ olsun hemen burada. Koltuğu söktük şimdi arkadaşlar. Pilleri söküyoruz böyle. Jel aküleri.
Arkadaşlar menzilinizi, performansınızı arttırmak istiyorsanız bakın bugün yaklaşık çekiyor musun?
Performans arttırıcı krem. <laughs> Evet.
Yaklaşık 3 saat kadar önce şeydeydik, İzmit'teydik. O Necati arkadaşımızın Kuba City'si vardı.
Pil değiştirdik. Evet.
Ona 105 amper LiFePO pil taktık. Yokuşlardan falan çıkamadığı yerlerden, tek kişiyle çıkamadığı yerden Enes, ben bir de kendisi 3 kişi çok rahatlıkla çıktık. Yola çıktık, birkaç tur attık. Çok beğendi, memnun kaldı. Siz de alın, siz de memnun kalın. Yani gördüğünüz gibi Regal Raptor, Kuba City, Aurora hiç fark etmez.
Evet arkadaşlar.
Her araca pil takıyoruz.
Adresinize kadar gelip yapıyoruz arkadaşlar.
RKS, Kuba City hepsi.
Bizim de işimiz bu haliyle. Ekmeği ekmekçiden al demişler. Pili de pilciden alın arkadaşlar. Güveneceğiniz insanlardan alın. Bir defa yaptıracaksınız sonuçta. 3-5 bin liralardan kaçınıp da böyle ucuza kaçayım diye başka ne bileyim örnek veriyorum X firmadan alıp da gidip ikinci el pil de alabilirsiniz yani. Yani biz pilleri yaparken bile videosunu çekiyoruz gerekirse.
Ulan bize
İsterseniz biz de video da atarız size, hiç sıkıntı yok. Şurada Mehmet abim bir şey diyordu. Efendim abi?
burada iki tane akü var, bu iki tane kablo gidiyor bu. Bunu anlayamadım.
İkisi arkaya gidiyor işte.
Tamam, şuna bir şey yapalım da yanlışlık olmasın.
Tamam. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. İşleme görüşürüz. Evet arkadaşlar, testleri tamamladık. Şurada gördüğünüz gibi aküyü de bu boşluğa yerleştirdik. Bütün bağlantılarını yaptık. Buraya hafiften birkaç çıkıntı daha eklersek akü birazcık yukarıda kaldığı için akümüze baskı yapmamış olacağız. O ses neydi lan?
Şurası ben de bir çekeyim mi?
Evet, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şunu da böyle koyarsak zaten şuradaki,
Evet arkadaşlar. Şimdi akünün montajını yaptık. Şöyle bir dakika Enes bir müsaade et.
evet.
Gördüğünüz gibi bağlantılarını falan da yaptık şurada.
Şu anda zaten kontağı açınca da çalışıyor.
Bir ışık tutsana şuraya bir. Şuraya bir ışık tutabilir miyim?
Ha şöyle abi buyur.
Şöyle. Gördüğünüz gibi şurada birazcık akümüz biraz yüksek geldiği için.
Evet. Şarj aletini falan da şuraya koyduk arkadaşlar.
Evet, şarj aletini buraya koyduk. Şu anda aracın elektriğini verdik. Şöyle gösterelim. Şimdi sadece testi kaldı. Birazdan İbrahim Usta testi yapacak ama ben yapmadım.
Kilim de çok güzel İbrahim abimizin. Şurada gördüğünüz gibi
Evet, şu anda yeni test araba.
demiri de kestik.
İstersen geri al sen reis.
Şurada eski jel akülerimiz var. Olay bu şekilde arkadaşlar.
Koltuğu geri al istersen biraz. Rahat otur.
Biraz kablo tesisatı bizi uğraştırdı. Evet Mehmet abi, ne düşünüyorsun kablo tesisatı hakkında? <laughs> Regal Raptor'un
Allah. <laughs> Ne düşünüyorsun?
<laughs> Böyle kablo tesisatı olmaz olsun ha.
Yavaş kapıları kapat istersen reis. Heh.
uçak gibi abi.
Evet, kalkışı gördüğünüz gibi bayağı seri bir şekilde kalkıyor şu anda.
Uçuyorsun İbrahim abi. Evet İbrahim abimiz
Şimdi bir test yapacak. Şu anda bir gidip gelecek.
e-bike'ıyla.
Yalnız daha lambalarını da yaktı. Tam diyecektim lambalarını yakmadı.
Evet. Bir hafiften tekleyerek kalktı ama o neydi?
O gaza bırak, basıp bırakıyor.
Ha.
Kim geliyor bende?
Sen gir sen.
Gelelim birimiz. Tamam ben de. İbrahim hemen teste çıkıyorum.
Ne? Öbür taraftan git. Kablo var reis. Ben de sizi şöyle güzel güzel yakından çekiyorum. Evet arkadaşlar, testimiz başlıyor.
Deneyelim.
Mehmet abimiz pile ezmezse.
Bayır yukarı deneyeceğiz mi bakalım.
<laughs> Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Regal Raptor uçuşa geçti.
Hani benzinli mazotlu arabadan şöyle söyleyeyim, tork.
Aynen.
Acayip bir tork var bunda.
Sen ama şanzımanda sanki yağına baktırdın mı hiç reis?
Aşağı yukarı 4 ay, 5 ay önce değişti.
Ha, yağ koydular. Yağ kaçağı yok değil mi senin hiç diferansiyelde?
Yok.
İyi.
Şimdi asıl korktuğum yere geleceğiz. Rampa var.
Evet.
O rampayı atlattık mı başka hiçbir şeyden korkmam ben. Harika gidişi var ya.
Şu anda önümüzde ufak bir rampa var ama çok dik değil yani.
O dik değil. Şimdi <laughs> sağdaki çok dik. En berbat rampa burası.
Ha, burayı rahat çıkması lazım ya.
Göreceğiz.
El frenini indirdik değil mi?
Bu hızlarla burayı çıkmanın imkanı yok.
Normal şartlarda değil mi?
İmkanı yok. Burayı çıkıyorum ben 7, 8, 10. Maksimum 10.
Şu anda kaç gösteriyor senin mesela?
40'la rampa çıkıyor. <laughs>
Şu an ekranı göremiyorum ama.
Bak ekranı göster. 40'la rampa çıkıyoruz.
Yok, biraz parlıyor ya, fosforlu ya ışık.
Aa.
Neyse 40'la şu an çıkıyor. Normalde 7 ile mi çıkıyordun orayı?
7, 8. <laughs> Onu görmüyordu.
Tek başına mı, iki kişi mi?
2 kişi.
İki kişiyle 8 ile çıktığımız yeri şu an 40 gösterebiliyor yani. Ama
Hız çok iyi. Yalnız hızı çok arttı bunun. Göstergeye bakma ya. Gösterge 40 44 gösteriyor ama hızı çok iyi ya.
ya normalde bu zaten bunun gideceği hız
50. <laughs>
yani en fazla 50. Tabii havalar ısındığı zaman biraz daha fark edecek hızı. Ama çok fazla fark etmez yani 3-4 kilometre daha artar yani. Şu an az önce çıktığımız yokuşu şu an aşağı iniyoruz. Bayağı da dik yokuş ama yani. Bayağı dik deyince tabii aslında bu Regal Raptor için normal bir yokuş aslında. Tabii iki kişi olunca fark ediyor ama.
Ama yokuşluk çok iyi ya. Hani bu yokuşu 40'ta çıkmak imkanı yok. Yok böyle bir şey ya. Mucize gibi bir şey. Regalle.
Evet. Ya jel akülerde birazcık sıkıntı yokuşlar. Yani şarjın azaldığı zaman çok sıkıntı. Ama şu anda diyorsun normal diyorsun ha.
Bir de işin güzel tarafı şimdi bu hafta içi ben bununla 100-150 kilometreyi zorlarım. Bakalım kaç kilometre gidecek.
Ya zaten şimdi telefondan uygulamadan görüyorsun ya. Ne kadar kaldığını, ne kadar yerde ne kadar yaktığını görüyorsun. Ona göre gideceğin yeri de tahmin edebiliyorsun. Ama çok hızlı gitmene gerek yok. Reis biraz daha yavaş gidebilirsin. Çünkü bunlar <coughs> birazcık çabuk alt takımlar falan çabuk şey yapıyor. Geçen şey dün yolda kaldım ben. O bunun bir kırılan bir parçası var altta taşıyıcı. O sürekli kırılıyor onlar. Sende olmadı değil mi daha şu ana kadar?
Yok aman.
He, vallahi ben de biraz tekerlekleri de büyütüyoruz. Biraz daha fazla hız yapıyoruz ya biz. 55'e kadar çıkıyoruz normalde yani.
Ama çok iyi ya. Hızı, torku.
Allah güle güle binmeyi nasip etsin reis inşallah.
Allah razı olsun. Darısı bütün ihtiyaç sahiplerine.
Abi yani şimdi performans istiyorsan lityum veya LiFePO4 akü şart yani ama tabii ki biz bu elektrikli araçlarda LiFePO4 aküyü tavsiye ediyoruz.
LiFePO4, evet.
Çünkü hem daha uzun ömürlü hem de daha sağlıklı. Evet.
Aman abi yavaş yavaş. Sen çok hızlı kullanıyorsun ama reis, ben sana söyleyeyim.
Ben bunu denemek için yaptım onu ya.
Ha. Allah hayırlı olsun reis. Evet arkadaşlar, şimdilik herkese teşekkür ediyoruz. Enes'le ikimizin ellerine sağlık. Bari şey yapmasaydı.
Seni kameradan çektim.
<laughs> Yani burada bitti ama birazcık sorunlar çıktı. Çünkü Regal Raptor'larda bağlantılar biraz farklı arkadaşlar.
Evet. Regal Raptor tesisatı bizi kahretti arkadaşlar.
Yani onları çözene kadar bayağı bir uğraştık. Onun haricinde bir de şarj aletinin artısı ile eksisi de şeyde ters çıktı.
Regal Raptor tesisatı bizi kahretti maalesef. Maalesef kahretti bizi Regal Raptor'un tesisatı.
Yani kırmızı eksi çıktı.
<laughs> Biraz uğraştık ama oldu, hallettik.
Biz kırmızıyı artıya bağlamıştık maalesef renginden dolayı. Ama şarjda ters çıkınca biraz uğraşmak zorunda kaldık.
Regal Raptor'a 105 amper bataryamızı bağlayabildik. Şu anda bir sorun yok arkadaşlar.
Ama daha sonra merak etmeyin.
Uygulamadan da bağlanabiliyoruz.
Allah'a ısmarladık şu an görüntüleyelim.
Şöyle aracımızı son bir kez gösterelim.
Görüntüye gelen Zeki abinin yorumlarını yaptık.
Şöyle bu şekilde. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yaptırmak isterseniz bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz.
Zeki abimiz var. Uğraşıyor, gidiyor burada yolda.
Mehmet abiye de ulaşabilirsiniz. Hiç sorun değil.
Evet arkadaşlar, şimdi herkese teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet.
Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayalım lütfen.
Mehmet abinin kanalına da abone olun, evet.
Evet.
<laughs>
Ne?